Arkadaşlar burada kaldık ya.
Şimdi bunu arayayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bayağıdır çok buradayız. <laughs> Sigara gibi baksanıza.
Bismillah.
Tamam yeter yeter. Bu, bu sesten sonra duyarlar.
Duymuyorlar ki kodumun salakları.
Oğlum az önce şey yapacağım dedi, alacağım dedi.
Anamı. elli saat geçti aradan ya. Abi.
Hiç kimse bizi görmüyor ya.
Hep beni çek.
Vurma daha. Bu sefer vurursan daha kötü olur.
Bu olmaz. Bu çok saçma.
Ayağımızı da vuracağız oğlum.
Tamam bana bak.
Teker teker, teker teker. Vurur.
Uçan tekme atsam ne olur?
Bilmiyorum hiç.
Allah Allah. Kaldık yani, yapacak bir şey yok.
Oğlum millet de bizi duymuyor, bir dakika.
Ya oğlum harbi diyorum kaldık yani. Dur hele, Eyüp sen en son şurayı açmıştın değil mi?
Heh.
Oraya çıkıp annem yine oradaysa bağırabilir miyim? Bir da ben bağırayım.
Dur bakayım.
Beni çek.
Bir dakika, alttan birilerine bakacağım.
Evet annem de yok ya.
Ya siktir oğlum ya.
Oğlum hangi kodumun salağı? Geldi buraya.
Oğlum biz nasıl çıkacağız?
Benim salağı değil mi? Benim
Zeynep Sala. Kim olacak?
salağı.
Neyse bir şeyler. Onlar yapmayacaktı.
Kalka biz burada kaldık.
Hı.
Eyüp bana bak. En son babam bana şöyle bir şey öğretti. Bunu böyle ittiriyor. Bir vuruyor.
Tamam yap bakalım.
Eyüp bak. Oğlum düşer. Arkadaşlar zar zor çıktık. Siktimin ablası geldi yapmıyor, açmıyor da zor zar zor açtırdık.
Bir tane abla geldi.
Orada mı yaşayacağız amına koyayım ya? Kalp krizi geçirdim ya.
Ne?